Arkadaşlar merhabalar. Ben İbrahim Öztekin. Gördüğünüz gibi şimdi bugün Survivor'ı yorumlayacağız. Survivor şampiyonlarını yorumlayacağız arkadaşlar. Bakalım Survivor'da bu sene ön plana çıkanlar ve şampiyonluğa doğru yürüyenler kimlerdir? Onlardan biraz size bahsedeceğim arkadaşlar. Evet, ben İbrahim Öztekin. Arkadaşlar lütfen sizden ricamızdır, kanalımıza abone olun, yorum yapın, beğeni yapın, paylaşın. Yani videolarımızı sonuna kadar izleyin. Sizden ricamdır, izleyin. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Saygılarımla. Evet, şimdi başlıyorum arkadaşlar. Şimdi Survivor All Star 2024 şampiyonluğa doğru koşanları sadece konuşacağım. Ogeday, Nefise, Seda, Batuhan, Atakan, Yunus Emre. Bu 6 tane yarışmacıdan bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi bu 6 yarışmacı sonuç itibariyle baya bir yol kat edip sonuna doğru geldiler açıkçası. Bu 6 tane yarışmacı başta ilk olarak Yunus Emre Survivor'dan veda eden isim oldu. Survivor'ı eğer ki izlediyseniz özellikle son zamanlarda, yani Yunus Emre genelde aslında iyiydi. İyi savaşırdı. Yani son zamanlarda kimseyle de pek tartışmıyordu artık. Tartışmayı bir kenara bırakmıştı. Sadece Survivor'ına bakıp yolunu izliyordu açıkçası. Ben size açıkça söyleyebilirim. Yunus Emre'yi seven biriydim. Severdim ben Yunus Emre'yi. Hani mesela bir önceki yıllara göre ben Yasin Obuz'u sevmezdim. Hele Turabi'den, ya ben Turabi'den nefret ediyorum arkadaşlar. Yani Turabi'yi destekleyenler, açıkçası ben size söylüyorum, ben Turabi'den nefret ediyorum. Nefret etme sebebim nedir? 1. Egolu. 2. Üstünlük taslayan. 3. Herkesi hiçe saymak. 4. Saygısızlık yapmak. 5. Bir ortamda kendini bir şey sanmak. 6. Hep benim dediğim olacak. Şu 6 şeyden dolayı ben o kişiden nefret ederim. Ben o tür kişileri sevmem. Kavgacı insanları sevmem.
Anlatabildim mi? Kimileri biri kavgacı diye ona yanaşmaya çalışır. Ben tam tersi yaparım. O kavgacı diye ben onun tepesinde olurum. Bu benim kişiliğim. Ben kimseyi kavgacı diye sineye çekmem. Daha tersini yaparım. Bakarım bana karşı mütevazi gelen bir insanı çok saygıyla karşılarım. Ama sert gelen bir insanı ondan daha çok sert olurum. Çünkü o tür insanlara göre o şekilde olacaksınız ki haddini bilsinler. Haddini aşmasınlar. Evet arkadaşlar, dedik Yunus Emre. Yunus Emre öyle kavgacı bir tip değildi. Her ne kadar biraz böyle tartışma bile çıkarsa en azından içinde kin ve nefret yoktu Yunus Emre. Yunus Emre son vedasını gerçekleştirdiğinde çok yorgundu. Çok yorulmuştu artık Survivor'dan. Çok yorulmuştu arkadaşlar. Yani belki Atakan olmamış olsaydı karşında çok iyi savaşabilirdi ve kazanabilirdi Yunus Emre. Yunus Emre dostlarını seven biridir. Satmayan biridir. Yunus Emre'nin karakteri güzeldir arkadaşlar ve selam. Evet. Şimdi kime geçelim? Atakan'a geçelim. Atakan. Atakan iyi bir yarışmacı. Şampiyon liderlik yolundan giden bir yarışmacı. Lakin bazen sakarlığı tuttu mu o adam orada yerinde sayar. Yani bu hayatın içerisinde herkeste olan bir şeydir. Bir insanın sakarlığı tuttu mu ne yaparsan yap o kişi sakarlığıyla o gün devam eder yani. Bu insanın içinde var. Bir insan sakarsa ona sakarsın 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 dersen o adam gerçekten o insan kendini sakar olarak o şekilde <laughs> yoluna devam eder yani. Yani Atakan iyi gidip sonradan tökezleyen bir yarışmacıydı. Atakan şampiyon yolunda giden bir yarışmacıydı açıkçası. Ama maalesef Survivor All Star 2024 ikinci finalist gününde, yani yok ilk birinci finalist gününde orada veda eden isim oldu maalesef. Survivor'dan veda etti ve Survivor 2024 hayatı bitmiş oldu arkadaşlar. Yani Mental olarak yarışmacılar çok düşmüştü artık. Çünkü bu sene artık yani bu seneki yarışması tamamen performansa dayalı olduğundan dolayı çok düello yaptılar. O düelloda herkes gücünü kaybediyordu maalesef. Düello insanı bitiriyordu. Ama olması gereken bu. Survivor dediğin bir performans yarışmasıysa bu şekilde şampiyon çıkması lazım. Ya arkadaş şimdi diyelim ki örnek olarak ben Survivor'dayım. Benim performansım çok yüksek. Ama biri tanıdık biri gelmiş. Ünlü biri gelmiş. Bütün oyları o alıyor. Ben oy almıyorum. O Survivor'da kalıyor. Ben Survivor'dan gidiyorum. Ama ben ondan daha iyi yarışmacıyım. Haksızlıktı bu. Bu nedenle bu sene çok iyi oldu. Evet. Şimdi <clears throat> sıra Seda'ya gelelim arkadaşlar. Seda Survivor'dan veda ederken kiminle kapışıp kime yenik düştü? Survivor'dan veda etti arkadaşlar. Allah'ın işine baksana ya. Yani Seda ile ve Ogeday birbirine çok yakın olan iki yarışmacıydı. Ve en sonunda Seda Ogeday'a yenik düşerek Survivor'dan veda etti. Hani diyorlar ya besle kargayı oysun yüzünü diye. Ulan Seda sana çok iyi baktı Ogeday. Yani ha desem ki lan Ogeday Seda'ya yenik düş, düşmez tabii ki. Yani çünkü bu şampiyonluk yani başka bir şey değil. Ne kadar iyilik yapsa da hani o iyiliğini başka bir şekilde karşılar belki ama şampiyonu vermez şampiyonluğu. Ve Seda Survivor All Star'ın son final gününde veda eden isim oldu. Ogeday'la birlikte yarıştılar. Son noktasına kadar gitti ama Ogeday'a yenik düşerek Survivor'dan elenen, veda eden isim oldu. Diğer grup ise şimdi Nefise ve Batuhan vardı. Batuhan ve Nefise ikisi birlikte yarışıyorlardı arkadaşlar. Ve Batuhan Survivor'ın kurnazı, Survivor kurnazı diyebilirim ben sana Batuhan. Sen Survivor'ın kurnazıydın.
Ve uyanığıydın. Seni gidi uyanık seni. Yani bu kadar kurnazlık, bu kadar uyanıklık yaptın. En sonunda Nefise'ye yenik düştün Batuhan. Yani bir önceki günlerde Nefise'yi sen niçin potaya gönderdin? Sırf Nefise gitsin, sen ondan kurtulman için. Önüne engel olmasın, ayağına takılmasın diye gitmesini istedin. Maalesef Nefise gitmedi. Bak, gitmedi. Ve seni gönderdi Survivor'dan. Son günde Batuhan Survivor'da Nefise'ye yeni düşerek Survivor All Star 2024'ten veda eden isim oldu. Geriye kalan iki finalist Nefise ve Ogeday. Nefise'den bahsedeyim biraz. Çok iyi yarışan bir yarışmacıydı. Yani sürekli dokunulmazlığa kadar gidip ve son anda tökezlenip orada kalıyordu. Batuhan sürekli dokunulmazlığa gitti ama hiçbir dokunulmazlığı bir işe yaramadı. Onu kurtaramadı maalesef. Nefise dokunulmaz olmamasına rağmen yine de İstanbul finalistine kaldı. Ve Nefise hani bayan olmamış olsaydı, belki erkek olmuş olsaydı belki de Ogeday'ı yenebilirdi. Haliyle mental olarak düşen, üzerlerine düşen yorgunluk Nefise biraz da artık kaldıramaz hale gelmişti. Yani hepimiz orada izlerken Nefise'nin ne kadar mental olarak gücü düştüğünü görebildik açıkçası. Baya artık gitmişti. Hatta yere düştü. Yerde biraz kaldı. Kendine gelmeye çalıştı. Lakin ilk etapta ilk sayıyı alan Nefise'ydi. Sonra Ogeday sayı almaya başladı. Nefise 2 oldu. 2 sayı aldı ve bir daha da bir sayı alamadı maalesef. Nefise 2 iken Ogeday 6'ya kadar çıktı. 6-2 ile ve Ogeday Nefise'yi yenmiş oldu.
O gecenin son saatlerinde, dün gecenin son saatlerinde diyelim ve Nefise Survivor All Star 2024'ten veda eden isim oldu arkadaşlar. Geriye kalan tek bir yarışmacı, tek bir şampiyon kaldı. Şampiyonluğa doğru yol alan Ogeday maalesef demeyelim çünkü Survivor All Star 2024'ün şampiyonu oldu. Yani bu senenin performans oyunu olmasına rağmen Ogeday şampiyon olduğuna tebrik ederim açıkçası. Ogeday şampiyonluk kupasını kaldırdı. Büyük sevinçle o gece evine gitti. Yani diğer yarışmacılar hepsi şampiyonluğa doğru gitmek istiyor ama maalesef şampiyon tek bir kişi oluyor arkadaşlar. Bu nedenle şampiyonluğa doğru giden kim oldu arkadaşlar? Belli. Ogeday. Ogeday'ı tebrik ederiz. Başarılar dileriz. Kupası ona hayırlı olsun diyoruz. Ve 2025 yılında kimler gelecek, kimler katılacak bakalım. Ona göre sürekli size bu konuda yorumlar atacağım arkadaşlar. Yorumlayacağım. Survivor'ın yarışmacıların hayatından kareler sizinle paylaşacağım, yorumlayacağım. Kim nasıl hayat yaşıyor, onların hayatlarını size derleyeceğim. Evet arkadaşlar, sürekli sizinle kalmaya devam edeceğiz. Survivor All Star 2024'ün sonuna geldik arkadaşlar. Şimdi artık biz Survivor All Star mı olacak yoksa normal Survivor mı olacak 2025 yılı için? Onu bekleyeceğiz. Bakalım o zamanki yarışmacılar kimler olacak ve kimleri göreceğiz? Kimler hakkında konuşacağız arkadaşlar? Onu da ilerleyen zamanlarda görüşmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Survivor'ın yani anlık potaya girenler, düelloya girenler, düellodan çıkanlar, veda edenler hep şimdiye kadar anlık olarak herkesten önce biz YouTube'a attık. Sizinle paylaştık arkadaşlar. Kimse daha YouTube'a atmıyorken ilk o işi yapan biziz. Her zaman da biz olacağız arkadaşlar. Buna emin olabilirsiniz. Sadece siz bizi takip edin. İlk veda eden bizden çıkar. Bizim kanalımızda olur. İbrahim Öztekin TV'de olur arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bizi takip edin. Instagram'da da bizi takip edin lütfen. Instagram hesabımız İbrahim Öztekin TV. TikTok hesabımız İbrahim Öztekin TV.
Twitter hesabımız İbrahim Öztekin TV, YouTube kanalımız İbrahim Öztekin TV, yapım şirketimizin bizim web sitemiz var www.öztekinyapım.net. Benim hakkımda bilgi almak istiyorsanız, ben nasıl biriyim diye bilgi almak istiyorsanız bizim hem YouTube kanalı hakkında bir kısım var. Çünkü çok sözler sığmadığı için bir kısmı var. Ama www.öztekinyapım.net sitesine girerseniz benim kişiliğim hepsi orada yazmaktadır arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.